Merhabalar, Sibel'in Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm ayrıntılarıyla enfes bir lahmacun tarifi paylaşmak istiyorum. 2 kilo unu eleyerek yoğurma kabına aldım. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. 1 paket instant maya ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Orta kısmı açtım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ve yavaş yavaş ılık suyu ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yavaş yavaş suyu ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. 1 kilo kıyma ve 2 kilo unla yapmış oldum tarifimi. Eğer size bu miktar fazla gelirse yarım ölçüde yapabilirsiniz tarifi. Misafirlerim olduğu için ben miktarı biraz fazla tutmak zorunda kaldım. Hamurun kıvamı bu şekilde güzel. Hamurumu pürüzsüz olana kadar yoğurdum. Üzerini kapatıp mayalanması için dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de iç harcını hazırlıyorum. Video çekimine başlamadan önce sebzeleri dilimlemiştim. 3 adet domates, 2 adet orta boy soğan, 1 tutam maydanoz ve 6-7 adet yeşil sivri biber kullandım. Bütün malzemeleri robottan geçiriyorum. 2 diş de sarımsak ilave ediyorum. Ve tekrar bütün malzemeleri robottan geçiriyorum. 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ve tekrar robottan geçiriyorum.
Sebzeleri 1 kilo kıymanın üzerine alıyorum. Bu verdiğim ölçü hamur ve harç için tam yeterli miktar. 150 gram kuyruk yağı ilave ediyorum. Sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Robottan kıyma gibi olana kadar çekiyorum. Yoğurma kabına ilave ediyorum. Baharat kısmına geçiyorum. Sevmediğiniz baharatları çıkarabilirsiniz. Sumak, isot, karabiber, kırmızı pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve tuzunu ilave ediyorum. Baharat miktarlarını damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay bardağı zeytinyağı ilave ettim. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve bütün malzemeleri elimle yoğurmaya başladım. Kuyruk yağı kullanmazsanız zeytinyağı veya sıvı yağ miktarını 2 katına çıkartabilirsiniz. Evet, harcımız da hazır. Üzerini kapatıp harcımı dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Mayalanan hamurdan mandalina büyüklüğünde bezeler elde edelim.
Bezelerimin üzerini kapattıktan sonra bir tanesini alarak açmaya başlıyorum. Yuvarlak da yapabilirsiniz, oval de yapabilirsiniz. Şekli tamamen size kalmış. Ben oval bir şekilde açtım. Bezemin bir tanesini açtım ve üzerine kıymalı harçtan ilave ediyorum. Dediğim gibi ölçüler size çok gelirse yarı miktarda uygulayabilirsiniz. Misafirlerim olduğu için dediğim gibi ben fazla yaptım. Toplamda 10 kişilik ve tam yeterli geldi. Yapmış olduğum lahmacunu silekse alıyorum. Fırında da yapabilirsiniz pişirme işlemini. Fırının en yüksek derecesini daha önceden ısıtarak orta kısımda pişirebilirsiniz. İsterseniz tavada da pişirebilirsiniz. YouTube arama motoruna Sibel'in Mutfağı 3 pişirme yöntemiyle lahmacun tarifi yazarsanız diğer pişirme yöntemlerimi de izleyebilirsiniz. Tavada da pişirebilirsiniz. Kısık ateşte lahmacunu tavaya aldıktan sonra kapağını kapatarak pişirebilirsiniz. Kaşığın ters kısmı ile harcımı açmış olduğum yufkanın üzerine yayıyorum.
Ben bir tane yufkayı açarken diğer taraftan lahmacun pişmiş oluyor. Annemin yıllardır hiç şaşmadan yaptığı tarifi. Denediğinizde kesinlikle beğeneceksiniz. Bu da son hali. Masamı sizlerle paylaşmak isterim. Dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.